Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mobil uygulama geliştirme yöntemlerinden native olarak iOS'u göreceğiz. Aslında Swift dilinde çok kolay bir uygulama geliştireceğiz. Swift derslerine de başlangıç adımı olarak bu videoyu kullanabiliriz artık. Swift derslerine de başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar iOS programlama geliştirebilmek için Xcode indirmemiz gerekiyor. Nasıl native'de Android Studio veya işte cross platformlarda Flutter'da Android Studio veya Visual Studio Code indiriyorsak burada iOS'ta da Xcode indirmemiz gerekiyor. iOS emülatörü kullanabilmek için, derleyebilmek için projelerimizi. Xcode'u kurduktan sonra arkadaşlar yeni bir proje açalım beraber. Burada arkadaşlar Application'dan App'i seçiyorum. İleri diyorum. Şimdi burada arkadaşlar proje ismini yazalım. Hesap makinesi yazıyorum. Ya da not hesaplı diyorum. Çünkü böyle çok küçük, hani daha ilk başlangıçta basic bir uygulama yapacağız beraber. Not hesaplama uygulaması olacak. Biraz Xcode'da hani nasıl geliştiriliyormuş onu kurcalayacağız beraber. Şimdi burada interface'e dikkat ediyoruz. Normalde Swift UI var. Bu seçili geliyor. Fakat bunu storyboard şeklinde değiştiriyorum arkadaşlar. Ardından next diyorum. Ve burada da yerini seçiyorum. Masa üstüne OK oluştur dedik. Şimdi masa üstüne oluşturduktan sonra arkadaşlar burada şimdi Xcode'da arkadaşlar benim hemen iPhone 11 emülatörüm burada açık ama bunu değiştirebilirsiniz. Cihazlarda şurada istediğiniz emülatörü seçebilirsiniz. Ben 11'i seçili tutacağım. Hani çalıştırınca burada çalışacak emülatör olarak. Şimdi ilk direkt buraya şunları kapatıyorum. Bunlarla işimiz yok. Bunlar test klasörleri. Normalde ilk geldiğimizde bu sayfa açık oluyor. Burada arkadaşlar şu alanları isterseniz kaldırabilirsiniz. Tasarımla alakalı şeyler sağa sola dayalı kısmında. Buralara çok girmeyeceğim. İlerleyen kısımlarda girebiliriz. Bunlar direkt ayarlar olarak düşünebiliriz. Bazı ayarları buralarda yapıyoruz arkadaşlar. Burada direkt kolay bir şekilde imzalama kısmına bakıyorum. Burada aslında kim yapıyor, kim geliştiriyor onları aslında yazıyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da App Store hesabınız var mı? Onu giriyorsunuz. Şimdi Burada arkadaşlar, bizim açacağımız sayfa şurada main storyboard olacak. Burada arkadaşlar, nasıl tasarlanacak o kısmı göreceğiz. Burada aslında native'de Java'da XML dosyası olarak düşünebilirsiniz. Direkt bir görüntü var. Bunun üzerine biz işlem yapacağız. Ve bunun asıl kodlarını yazacağımız yerde viewcontroller.swift olacak arkadaşlar. Şimdi main storyboard'a geliyorum. Burada arkadaşlar, burada direkt katman katman mimarisi var. Neyin ne olduğu yazıyor aslında. Şimdi biz buraya bir yazı ekleyelim. Şuradaki artıdan yazı. Label ekleyeceğiz arkadaşlar. Label'ı tutuyorum ve buraya çekiyorum. Şimdi buradaki label'a tıkladığımda şu sağ tarafta özellikleri var. Burada özelliklerini değiştirebiliyoruz. Hemen şuraya hello world yazacağım. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar, sürükle bırak şeklinde ayarlayabilirsiniz. Ekranımın bu kısmına getirdim. Biraz sürükleyemedim. Hı, tamam, ortasına getirdim. Şimdi text field ekleyelim arkadaşlar. Şurada iki tane text field seçeceğim. Bir, ardından iki. Bunu direkt şuradaki placeholder text'e vize notu yazıyorum. Sonra şuna tıklıyorum. Buraya da final notu yazıyorum. Bu üniversite için düşünebiliriz. Şimdi bunun biraz tasarımıyla oynayalım. Daha doğrusu biraz özelliğini değiştirelim. Normalde çok tasarıma girmeden ama isterseniz siz tasarımını yapabilirsiniz. Şöyle aynı hizada olacak şekilde çekiyorum. Bunların arka plan rengini de değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şuradaki rengini değiştiriyorum. Evet, şimdi arkadaşlar buna bir de buton ekleyelim. Yine artıdan. Burada ekleyebileceğiniz diğer seçenekler de var. Bunları tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kısa bir örnek yapacağımız için butonu tutuyorum ve şuraya sürükle bırak yapıyorum. Şimdi butonun da arka planını değiştirelim arkadaşlar. Onu da ne yapalım? Mor olsun bari. Ya da mor çok şey oldu. Pembe olsun. Tamam, şimdi bunu da arkadaşlar boyutunu da şöyle aynı hizada olsun. Ve yazısını değiştirelim. Hesapla olsun. Hesapla. Tamam ve bunun yazı rengini de değiştirelim.
Tamamdır. Hesapla şeklinde arkadaşlar. Butonumuzu da oluşturduk. Buraya vize notunu girer. Buraya final notunu girer. Ardından hesaplaya bastığında da arka şurada da sonucu yazsın. Hani ortalaması yazsın. O yüzden yine bir text ekleyeceğiz. Label ekleyeceğiz. Şuraya da şöyle label ekliyorum. Ki buraya da notunuzu yazıyorum. Bu arkadaşlar hesaplandıktan sonra gözükecek. Hesaplanmadan önce gözükmeyecek. Şimdi çok kolay bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Hemen şurada arkadaşlar, şurada asistant tıkladığınızda direkt şunu yan tarafa çekiyor. Hemen yan tarafında ve tanımlama bakımından çok kolay şeyler tanımlayacağız. Şimdi arkadaşlar bunu hepsini tek tek tanımlamamız gerekiyor kullanacaklarımızı. Şimdi bunu sağ tıklayarak şu tarafa doğru sağa doğru çekiyorum. Sağ tıklayarak yapıyorum bunu. Ve buna da bir isim vermem gerekiyor. İşte title text diyorum. Bunu bu şekilde tanımladım. Sonra bunu da, gerçi bu label olur. Label. Telaffuzum mükemmel. Şimdi bunu da sağ tıklayarak bu tarafa doğru çekiyorum. Tanımlamaları bu şekilde yapacağız. Bunu text yapacağım. Midterm text diyorum. Okey. Bak şurada kalmış. Şöyle dursun. Evet, sonra şunu da bir sağa doğru çekeyim. Sonra hata oluyor çünkü. Bunu da sağa basılı bir şekilde çekip ondan sonra final text diyorum. Tanımlamalarımı yapıyorum arkadaşlar. Hemen şunu da bir çekeyim. Şu şekilde sağ tıklayı bir şekilde. Bunu da not diyorum. Yine yok, label olacak bu. Not label. Evet, bu şekilde arkadaşlar oluşturmuş oluyorum tanımlamalarımı. Bakalım bir şurada, tamamdır. Şimdi bir de butonu arkadaşlar çekeceğim. Yine sağ tıklı bir şekilde şuraya bu sefer oluşturalım. Burada artık bir fonksiyon oluşturmuş olacağım. Calculate Not diyorum. Evet, bu şekilde de arkadaşlar butona tıklandığında oluşacak olan fonksiyonu aslında oluşturmuş oldum. Şimdi arkadaşlar yukarıda tanımladığım bu değişkenleri artık atama yapacağım. Şimdi burada arkadaşlar text şeklinde gelecek. Biz bunları integer'a çevireceğiz. Normalde sayı istiyoruz çünkü. Let diyorum, midterm diyorum. Eşittir diyorum. Şuradan başlıyorum. Şimdi int diyorum, parantez içinde yukarıdaki midterm text nokta text diyorum. Null kontrollerini de yaptıktan sonra let diyorum. Tekrardan final diyorum. Eşittir diyorum. Int diyorum. Evet. Bunları da arkadaşlar integer'a çeviriyoruz. Sonra bir tane daha şimdi hesaplama işlemini yapacağız. Nasıl yapacağız? Yukarıda çevirdiğimiz, bu kısımlar çok kolay zaten, normal yazacağız. Sadece Swift dilinde nasıl yazılıyor? Onları görmemiz önemli. Text şeklinde olacak bu. Şu ters slash şeklinde yazacağız. Sonra değişkenimizi, yukarıda hesaplanan değişkenimizi aktaracağız. Evet, bu şekilde fonksiyonumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Bakayım bir hata veriyor mu? Tam hata vermedi şu an. Bir de şuraya arkadaşlar yazacağız. Buraya da evet, ilk başlangıçta hiçbir şey gözükmesin diye hemen direkt şöyle tanımlıyoruz. Yani tıkladıktan sonra değişecek o değeri. Bu şekilde. Şimdi bunların klavye tipini de bir değiştirelim arkadaşlar. Şurada klavye tipini de şuradan değiştiriyoruz. Burada istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Decimal pad şeklinde değiştireceğim. Bunu da arkadaşlar şu şekilde, evet. Şimdi bir çalıştıralım. Ondan sonra nasıl gelecek bir bakalım. Bir yerde hata verdi. Nerede? Hemen hataya da bakalım. Yani şu ilk başlangıçta eklediğim yerden hata geldi. Ben bir onu sileyim. Zaten kullanmıyoruz. Kafamız karışmasın. Şunu siliyorum. Tamam, kaydettim. Bir tekrar bir çalıştırayım.
Bu sefer ne dedi? Yine başlıktan hata veriyor. Bakalım. Final, midterm, midterm, final. Şunu bir silip tekrar yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir ekle diyeceğim. Tekrar yeniden label ekliyorum. Buraya da hello world yazıyorum. Tamam. Bazen uyuşmazlık olabiliyor, çakışıyor. Ve ondan sonra hatalar olabiliyor. Evet, bu şekilde şu an yamuk koymuşum. Fark etmez. Onun yerini değiştirebilirsiniz. Bir hesaplayalım. 10 yazıyorum, 20 yazıyorum. Hesapla diyorum. Evet. Bu şekilde çok basit bir şekilde Swift'le iOS uygulama geliştirmenin aslında nasıl yapıldığına dair birazcık da olsa aklınızda bir fikir oluşması için bu şekilde örnek oluşturduk arkadaşlar. Tabi ilerleyen videolarda daha da derine gireceğiz. Böyle başlangıç videosu şeklinde düşünebiliriz. Swift'te nasıl kodlarımızı yazıyoruz, değişkenlerimizi nasıl tanımlıyoruz. Ki bunlar çok ayrı bir konu ama sadece bu başlangıç. Hani eğer Swift dilini biliyorsanız hani aklınızda soru işareti kalmadan izleyebilirsiniz. Veya tasarım nasıl yapılıyor, hangi sayfalar kullanılıyor, nasıl oluşturuyoruz bazı şeyleri. Bu tarz böyle sorulara cevap olabilir bu video. Evet, bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca Swift şeklinde de yeni bir repository açacağım GitHub'da. Oraya kodları ekleyeceğim. Oradan da takip edebilirsiniz.